Merhaba arkadaşlarım. İlk başta şunu söyleyeyim. Ben sizi çok özlemişim. Onu <laughs> söylemekten gurur duyuyorum. Çünkü işte bazı aksilikler oluyor. Bazı küçük ufak tefek şeyler oldu. Bir türlü videolara vakit ayıramadık. Ama yine buradayız. O yüzden hemen başlangıcı yapıyorum. Çünkü birikmişlerim var. Onları sizle paylaşacağım. Şimdi ilk olarak paylaşmak istediğim şu yıldız örgü modelimiz. Bunu bir arkadaşımız benden rica etmişti. Hatta videosunu da göndermişti. Videoda baktım gerçekten ne sayı belirtilmiş ne bir şey. Ben bunu çalıştım ve şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. İsmini de değiştirmedim. Aynen olduğu gibi yıldız örgü modelimiz. Şimdi yıldız örgü modelimiz için atacağınız ilmek sayısını söylüyorum. İlmekler 4 ve katları artı 1 ilmek. Ve ben bunu yaparken şuna dikkat ettim. Hep kenar ilmek birer tane yaparız ya. Bunda eğer ikişer tane başta ve sonda kenar ilmek yaparsanız modeliniz mesela bir kazakta bir yelekte hem daha güzel görünecektir hem dikiş payı olacaktır. Yani benim yaptığım yıldız örneği 4 ilmek ve katları artı 1 ilmek artı 4 ilmek kenar ilmeklerimiz. Şimdi modele başlıyoruz. Zaten iki sırada çıkıyor. Bir önden örüyorsunuz modeli arka, bir önden yine model örüyorsunuz arka ve ondan sonra devam ediyor. Arka sıralarımızda hep ters örüyoruz. Şimdi ben tabii yine burada bir ilmek sayımı attım. Mesela ben şurada size fikir olsun yine 25 ilmek attım. Yani 4 ilmek ve katları 20 artı 1 ilmek artı 4 tane de kenar ilmeği attım. Arka sıramı şimdilik düz ördüm ki kıvrılmasın. Şimdi modele başlıyorum. Şimdi ilk olarak ben 2 tane kenar ilmeğimi ördüm. Bakın. 2 kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi modele başlayalım. Bir tane düz örüyoruz. Şimdi sıradaki 3 ilmeğimizi şu şekilde biraz bollaştıralım ilk başta. Bakın sırada 3 ilmeğimize birlikte arkadan batıyoruz. Gördünüz mü? Şimdi ilk sıra biraz zor olacaktır. Arkadan battık. Bir tane düz ördük. Düz ördüm. İlmekleri çıkarmayın. Bir tane doluyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Üçün içinden tekrar 3 tane çıkarmış oluyorum yani. Şimdi ilmeklerimi atıyorum. Şimdi yine bir tane düz örüyorum.
Sıra sonuna kadar bu böyle. Ben size sıra sonuna kadar da göstereceğim zaten. Bakın yine 3 ilmeğimi şöyle bollaştıracağım. Arkadan batıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar aynı yerden batıyorum arkadan yani. Bir düz daha örüyorum. İlmeklerimi atıyorum kenara. Tekrar bir düz. Arada bir düz yani. Bir daha yapalım. İlk önce bollaştıralım. Eğer siz de biraz zorlanacaksınızdır çünkü ilk sırada. Arkadan doğru batıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Bayağı bir zorladı bizi bu. Bir daha yapalım. Şunu bir daha yapacağım çünkü çıktı elimden. Şimdi atabilirim ilmeğimi. Tekrar bir düz. Yani mantık şurada bu. Bu 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek yine çıkarmak. Tekrar bakın. Arkaya doğru battım. İkinci sırada bu olmayacaktır çünkü model ele geliyor. Bir doladım. Yine bir düz yaptım. Tekrar bir ilmek. Bu 4 ilmek ve katları artı bir ilmek demiştim ya. Çünkü bu modelde sonlarda bir ilmek kalıyor hep. Bu onun için yapılmış artı bir. Tekrar bakın 3 ilmeğin içinden arkaya doğru batıyorum. Bir düzümü örüyorum. Bir doluyorum. Bir düzümü daha örüyorum. Evet. Arada en sonda yine bir ilmek düz ve iki tane kenar ilmeğimle kapatıyorum. Bu ilk sıramız modelimizin. <clears throat> Ne demiştik? Arka sıralarımızı bu modelde hep ters örüyoruz. Yani şurada kısacık bir göstereyim. Bakın. Şu 3 ilmek var ya hani dolamayla birlikte. Onların hepsi yine tersten örüyoruz. Yani normal 3 ilmek gibi bakın. 1, 2, 3. Hiç yani dolamalarda ters. Her şey ters. Bakın yine geldim buraya. 1, 2, 3. Yani ne arttırma var ne bir şey var. Yani akıl karışmasın orada. Ben şimdi biraz hızlanacağım. Hemen ikinci sırayı size göstermek için. Arka sıralar komple ters.
Evet. Gördünüz mü? Normal tersimi örüyorum. İki kenar ilmeğime geldim. Şimdi ikinci sırama geleceğim. Niye iki tane kenar ilmek kullandığımda şimdi anlayacaksınız. Çünkü şimdi yıldızlarımızı kaydıracağız. Normal süreçte eğer bunu yaparsanız bir kenar ilmeğiyle ilk yıldız buraya denk geliyor ve dikiş payınız olmuyor. O yüzden şimdi ikinci sırada bir kenar ilmeğimiz var. Bir kenar ilmek yapıyorsunuz. Ve sıradaki 3 ilmeği toplayacaksınız. Bu şekilde nasıl oluyor? Evet, bakın. Bir kenar ilmek ördüm. Şimdi yine baştaki bu şekilde başlıyoruz. 3 ilmeği yine topladım. Bir düz, bir dola, bir düz ördüm mü? Şimdi arada ne var? Yine bir düz ilmeğimiz var. Tekrar sıradaki 3 ilmek. Zaten bunu şuradan da anlayacaksınız. Bakın ilk başta arada yaptığımız bu bir ilmek vardı ya, bu tam ortada kalacak şekilde oluyor o zaman. Bir buradan bir buradan almış oluyorsunuz. Bakın yine üçünü bir arada arkadan girin. Bir düz, bir dola, bir düz yapın. Arada bir düz yine. Tekrar yapıyorum. 3 tane düzü arkadan batıyorum. Yani aslında yine aynı sırayı yapıyoruz. Modelin aynı sırası, sadece kaydırdık bu sefer. Arada bir düz. Tekrar 3 düzü toplayalım. Arkadan batalım. Bir düz, bir dola, bir düz. Arada bir düz. Yıldızlarımız. Bu modelde şunu da söyleyeyim size. Model 2-3 sıra yaptıktan sonra ortaya çıkıyor. Yani şimdi burada sanki hiçbir şey belli değilmiş gibi size görünebilir. Ama sonradan bu verev verev gidişler ortaya çıkmış oluyor. Yine arkadan topluyorum. Bir düz, bir dola, bir düz, arada bir düz. Bakın sonda ne kaldı? Yıldızla başladığımız için yine 3 tane kaldı. Bakın 3 tane yine arkadan girdim. Bir doladım, bir tane düz ördüm.
Ve bir kenar ilmeğim kalmış oluyor. Öbür türlü kenar ilmek kalmıyor ve model bence hoş durmuyor. Şimdi arka sırayı yine ters örüyoruz. Modelimiz de bu kadar zaten. Ve ben size yine eğer burada tam anlamadığınız bir şey olursa yine Blogspot sayfamdan zaten bunu yazılı olarak da vereceğim. Dediğim gibi arka sıralar hep ters. Rahat bir model. Yalnız modelde bir dipnot daha var. Biraz ne denir ona? Geç ürüyor mu deniyorlar. Yani çabuk ilerlemiyor model. Biraz sabır olmanız gerekir bu modelde. Yani ördükçe hemen uzamıyor. Bazı modeller çok çabuk biter. Bunun iki sırası da aynı. Sadece bir sırada kaydırıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi arka sırayı ördünüz diyelim yine. Şimdi yine ilk sıradan başlıyoruz. Yani nasıl? Yine iki kenar ilmek, bir düzle başlıyoruz. Bir dahaki sıramızda yine yıldızla başlıyoruz. Kaydırma olduğu zaman da bakın şu efekt ortaya çıkıyor. Yukarı doğru çıkıyor bu yıldızlar. Güzel bir model, hoş bir model. Arka sırası da bu şekilde görünür arka tarafı. Ben de çok beğendim yaparken. Zaten modellerimi hep severek yaparım. O yüzden de size her zaman ne derim? Severek örün, sevdikleriniz için örün. Hoşça kalın arkadaşlar.